İşbirliği sponsorluk yok arkadaşlar. Tüm ürünleri bizzat fiyatı tarafından ödenmek suretiyle alındı. Yasa gereği zorunlu olarak reklam ibaresi kullanıldı. Evet, biten ürünlerde bitirdiğim ürünler, Ekim ayı içinde bitirdiğim ürünler, ilki çöpe gidenler. Bu BeBeauty'nin çay ağacı içerikli, çay ağacı özlü toniği. Bir anda bu ürünler arkadaşlar kötü oldu. Kokusu değişti. Hatta ekşimtırak bir kokusu var. Ekşi bir kokusu var. Dediğim gibi bir anda kokusu değişti. Bir anda bu ürünler kötü oldu. Son kullanma tarihi bitmediği halde bu ürünleri çöpe gitti hiç kullanılmadan. Hatta ben ağırlık yapmasın taşımayayım diye boşalttım yarıda, içinde temsili olarak görünsün diye. Hiç kullanılmadan toplamda 3 kutu tonik çöpe gitti. Bu şekilde gösterelim. İkinci çöpe giden ürünler Originals. Cruvate markasının badem özlü yüz yağı. Bunu biraz kullandım. Bunu hiç kullanmadım. Hiç açılmadı. Bakın tozlu tozlu duruyor. Bunun da süresi doldu arkadaşlar. Bu ürünler de çok kalın ürünlerdi. Yüz yağı vasfı açısından yüz yağı olarak kullanmak için ben çok kalın ürünler olduğunu düşünüyorum. Onların da süresi doldu, çöpe gitti. Bu Big Joy'un ne denebilir? Besin takviyesi denebilir. Sporcu besin takviyesi. Güzel bir üründü. İçinde çok az kaldı ama bunu da süresi doldu. Hatta süresi yakın bir zamanda doldu. Ekim 2025'te Listerine'in Cool Mind günlük ağız bakım suyu alkollü 500 ml plağa karşı 24 saat koruma diyor. Bu ürün güzel bir ürün. Özellikle ağızdaki ferah etkisi, beyazlatma etkisi. Bence başarılı olan bir ürün. Sevdiğim bir ürün. Yine alırım bundan. İkinci bir ürün Colgate Plax tazelik koruma nane ferahlığı diyor. 7/24. Hiçbir şekilde tadı olmayan, tuzu olmayan, ağzı ferahlatmayan, beyazlaştırmayan, bildiğiniz çeşme suyu gibi, musluk suyu gibi bir ürün. Hiçbir şey anlamadım. Bir daha almam. Verilen para zaten gereksiz buna. Yine BeBeauty'nin orman meyveli sirke saç toniği. Bu da hiç kullanılmadı denebilir arkadaşlar. Bakın. Bunun da süresi doldu. Son kullanım tarihi geçti. Bir kenarda unutulan bir üründü zaten bu da. Açtıktan sonra 12 ay diyor. 12 ay geçmişti. Çok az kullandım. Saçlarımı çok döktü. Hiçbir etkisini görmedim. Bu da gördüğünüz gibi %90 oranında kullanılmadan neredeyse tüm dolu ürün çöpe gidiyor. Bir diğer biten ürün La Mer'in benim beğendiğim Hydrating Infused Emisyonu. Şöyle güzel bir ürün. Özellikle deniz yosunları içeren ciltte anti-aging ve yaşlanma karşıtı yenilendirme, canlandırma ve Anti-aging iddiaları güçlü olan bir ürün. Bu set içine gelen bir üründü. Bitti tamamen. İçinde hiç kalmadı. Ben bu ay zaten La Mer'den arkadaşlar büyük Kasım indiriminde ürün aldım. Paraya kıydım. Bunu değil de başka bir ürün aldım ama yine bu üründen de alacağım. Benim La Mer'den amacım gerçekten uzun süre kullanabileceğim büyük emelli bir ürün almaktı. La Mer'in pek çok ürününü kullandım. Kullanmaya da devam ediyorum ton yeni kremini. Bu ay büyük Kasım indiriminde La Mer'den ürün aldım. Bu değil ama başka bir ürün. Onu çekeriz. Yine Listerine Cool Mint günlük ağız bakım suyu diyor. Biraz önce de vardı. Plaka 24 saat koruma. Bir tane daha geldi. İki tane oldular. Bunlar zaten benim sevdiğim ürünler dediğim gibi. Gerçekten beğendiğim ürünler. Sürekli kullandığım ürünler. Tekrardan alırım. Beauty'nin el kremi. Beauty Fresh Pink Peach. Pembe şeftali. Çok az kaldı. Bitti yani. Bitti gibi bir şey. Güzel bir ürün. İndirimlerde sık sık aldığım bir ürün. Fırsat verdiğim, şans verdiğim bir ürün. Yine alırım. Oral-B'nin Pro 3 White Advanced Deluxe Glamorous White. Bu zaten daha öncesinde de kanalda sık sık gösterilen, bittikçe bittikçe tarafından alınan bir ürün. Karışık meyveli tadı var. Güzel dişte beyazlatma etkisi olan, bence bir ya da birkaç ton dişi açan, yine ağzı güzel ferahlatan, güzel temizleyen bir ürün olduğunu düşünüyorum. Bittikçe bu üründen alırım. Bu ay içinde ve bu ay Ekim ayında bitenler bu şekildeydi arkadaşlar. Videolarımı hiç izlemiyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Bir şey diyemiyorum. En azından abone olabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, izleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Neden bu videolar izlenmiyor anlamıyorum. Bir şey diyemiyorum.